X T B'den günaydın. Evet, dolar T L'nin iki sıfır altı elli bölgesindeki dip noktadan verdiği tepki iki onlara kadar ulaştığını görüyoruz. Genel yapı itibariyle baktığımızda bu bölgenin şimdilik bir dip isteği devam ediyor ama günlüklerde özellikle iki sıfır doksan beş önemli bir destek, ara destek olarak görülüyor. Yukarıda iki on ellinin iyi bir direnç olduğunu söyleyebiliriz. Yani, e, bir kuruşluk bir aralıkta iki sıfır doksan beş, iki on elli gibi bir bantta bir seyir görebiliriz. Aşağıda iki sıfır doksan beş altında kapanışlar oluşması, e, halinde tekrar iki sıfır yedi, iki sıfır sekizlere doğru bir geri çekilme beklenebilir. E, şimdilik bu hareketin bir tepki olduğunu söyleyebiliriz. En azından iki gün sonrasında, yani belki on dokuz Mayıs'tan sonra özellikle, e, iki sıfır dokuz üzerinde kalıp kalmayacağı, e, bu tepkinin devamı açısından önemli olacak. Bu manada izlemede olduğumuzu söyleyebiliriz. Herkese iyi günler.